Hiç fark ettiniz mi? Kış gelince evler birden ağırlaşır. Hava değişir, kokular yerleşir, camlar buğulanır. Bir noktadan sonra bu evin havası mı değişti dersiniz. Oysa her şey çok tanıdık. Aynı mobilya, aynı oda, aynı siz. Ama bir fark var. Hava artık hareket etmiyor. Kış boyunca kaloriferler yanıyor, klimalar çalışıyor ama o temiz hava hissi kayboluyor. Ve en kötüsü farkında bile olmadan baş ağrısı, yorgunluk, halsizlik başlıyor. Peki evin havasını değiştirmeden, pencereyi açmadan, üşümeden nasıl ferah tutarız? Bugün size sadece kokuyu değil, havayı, enerjiyi ve hissi değiştirecek yöntemlerden bahsedeceğim. Videoyu sonuna kadar izleyin çünkü sonunda cam açmadan da ev nefes alabiliyormuş diyeceksiniz. Bölüm 1. Kışın evler neden havasızlaşır? Önce bir şeyi anlamamız gerekir. Ev neden havasızlaşır? Kışın pencereleri kapatıyoruz çünkü soğuk girmesini istiyoruz. Ama bu havanın doğal dolaşımını engelliyor. Hava yenilenmeyince içerideki karbondioksit, nem ve koku birikiyor. Kalorifer, elektrikli soba veya klima çalıştığında havadaki nem azalıyor, oksijen seviyesi düşüyor. Bir süre sonra içerideki hava ağırlaşıyor. Halılar, perdeler ve mobilyalar bu kokuyu maalesef emiyor. İşte o zaman evin kokusu değişti dediğimiz şey meydana geliyor. Aslında hava bozulmadı, hareketi durdu ve çoğu kişi sadece oda spreyiyle bunu kapatmaya çalışıyor. Ama parfümlü bir sprey sadece kokuyu örter, havayı temizleyemez. Bugün size kokuyu bastırmayı değil, havayı temizlemeyi göstereceğim. Bölüm 2. Doğal ferahlık kaynakları. Evin havasını tazelemenin en doğal yollarından biri bitkilerdir. Aloe vera, paşa kılıcı, barış çiçeği, deve tabanı. Bunlar sadece süs değildir. Gece bile oksijen üretirler. Eğer salonun köşesine bir paşa kılıcı koyarsan, o bitki hava filtresi gibi çalışır. Üstelik bakımı da çok kolaydır. Suyu az ister ama havayı sürekli yeniler. Bir diğer doğal çözüm aktif karbon ve karbonat. Küçük bir kaseye karbonat koyup peteğin yanına bırakırsan havadaki nemi ve kokuyu emecektir. Yanına birkaç damla lavanta yağı veya portakal kabuğu yağı da ekleyebilirsin. Hem ferahlatır hem de huzur verir. Sadece kokuyu değil, buharlaşan doğal yağlar sinir sistemini de sakinleştirir. Özellikle akşam saatlerinde birkaç damla lavanta yağı evdeki havayı hem temizler hem de rahat bir enerji oluşturur. Ben paşa kılıcını özellikle yatak odama koydum. Sizlere de tavsiye ediyorum.
Bölüm 3. Nem dengesi ve kaloriferin gizli etkileri. Şimdi asıl konuya geliyoruz. Kaloriferler evin havasını ısıtır ama kurutur. Kuruyan hava burun tıkanıklığı, baş ağrısı, elektriklenme ve toz birikimine neden olur. Ama çok basit bir çözümü var. Her peteğin üzerine küçük bir su kabı yerleştir. Su ısı ile buharlaşırken odaya nem verir. Bu sadece havayı yumuşatmakla kalmaz, aynı zamanda tozun uçuşmasını da engeller. Eğer suyun içerisine birkaç dilim limon, çubuk tarçın da eklersen doğal bir hava tazeleyiciye dönüşür. Böylece hem nem dengesi korunur hem de kış kokusu dediğimiz ağır hava kaybolur. Üstelik bunu her odada uygulayabilirsin. Evde çocuk varsa ya da evcil hayvan, bu yöntem kimyasal spreylerden çok daha sağlıklı olacaktır. Bölüm 4. Evin enerjisini temizlemek ve ferahlık hissi yaratmak. Ferahlık sadece kokuyla değil, görsel ve duygusal atmosferle de ilgilidir. Odanın havasını değiştirmenin en güçlü yollarından biri enerji akışını serbest bırakmaktır. Bunun için odayı tamamen değiştirmene gerek yok. Sadece şu adımları dene. Her gün 10 dakika bir odayı düzenle. Gereksiz eşyaları kaldır, yeni bir şey ekleme, sadece sadeleştir. Çünkü fazla eşya, fazla toz, fazla enerji yükü demektir. Temiz ve sade bir alan zihni de açar. Hatta istersen bu sırada arka planda bir müzik aç, aromatik bir yağ yak. O anda sadece temizlik değil, evin enerjisi de değişir. Hava daha temiz hissedilir çünkü sen o havayı yeniliyorsun. Bölüm 5. Evin havasını gerçekten yenilemek ve son olarak evdeki havayı gerçekten yenilemek istiyorsanız sadece içerideki havayı temizlemek yetmez. Birkaç dakikada olsa taze havayı içeriye almamız gerekir. Ama soğuk havalarda pencereyi tamamen açmak çoğu zaman mümkün olmaz, biliyorum. İşte sana bir püf noktası. Günün en sıcak saatinde, yani öğlen 12 ile 2 arasında sadece 2-3 dakika boyunca karşılıklı iki pencereyi aç ve ceyran yapmasını sağla. Bu evin içerisindeki durağan havayı hızla dışarı atar ve yerine taze oksijen dolar. Kısa sürer ama etkisi saatlerce devam eder. Eğer dışarısı çok soğuksa bir odanın penceresini aç. Aynı anda kapıya yakın bir noktada küçük bir fan ya da vantilatör çalıştır. Bu da ceyran etkisi yapacak ve içeriye taze hava dolmasını sağlayacaktır.
Bu evde mini bir hava değişimi döngüsü oluşturur. Sonra camı kapat. Hemen ardından kalorifere limonlu su kabı koy. Böylece hem taze hava içeri girer hem de evin içi yumuşak, ferah ve sıcak kalır. İstersen o sırada birkaç damla lavanta yağı da ekleyebilirsin. O zaman sadece evin havası değil, senin enerjin de değişir. Unutmayın, evin havası değiştiğinde siz de değişirsiniz. Bugün anlattıklarımı uygulamaya çalışın. Bitkilerle oksijen dengesini kurun, karbonatla havayı nötrleyin, kaloriferle nemi dengeleyin ve düzenleyip sadeleşin. Bir hafta sonra o farkı hissedeceksin. Evinizin havası ruh halinizi bile değiştirecek. Eğer bu tüyoları denerseniz yorumlara yazın.
Videomu buraya kadar izlediysen yorumlara devam yaz. Yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı ve kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutma. Yepyeni ve faydalı içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kal.